Afacan, sen kiminle telefonla konuşuyorsun? Kız arkadaşınla mı telefonla konuşuyorsun? Tayyar.
Efendim?
Afacan kardeşin Emre telefonla konuşuyor. 2 yaşında telefonla konuşmaya çalışıyor. Acaba arkadaşlarına mı konuşuyor yoksa yeni bir kız arkadaşı mı buldu acaba kendine?
Galiba arkadaşlarla konuşuyor.
Bak ben sana ne aldım? Donanino, Donanino. 3 tane meyveli yoğurt. Sarı, kırmızı, pembe renkte 3 tane Danone meyveli yoğurt var. Telefon mu yoksa meyveli yoğurt mu? Kararı sen veriyorsun Afacan.
Emre, sen nereye gidiyorsun?
Telefonu meyveli yoğurda değişti.
Alo?
Seninle meyveli yoğurt yiyelim mi? Sana 3 tane marketten Donanino meyveli yoğurt aldım. Bir tane sarı renk, bir tane pembe renkte ve bir tane de kırmızı renkte paketi olan 3 tane meyveli yoğurt aldım. Ama biliyor musun? Bunun bir tanesini abin Tayyar'a, bir tanesini de Tülay ablana verelim. Tülay ablan pembe renkli Donanino, Donanino meyveli yoğurt istiyor. Kardeşin Emre'ye yardım ediyoruz. Bunun kapağını açamıyordu. Sen açtın, yardım ettin. Bakalım meyveli yoğurdumuzu Afacan nasıl yiyor? Nım nım nım, nefis. Nım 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 nım. Bak ben yiyeyim mi bunu? Senin yerine ben yiyebilirim hepsini. Bak yiyorum. Am nom nom nom. Nefis tadı var. Sıra sende. Seninkine bakalım. Nasıl olacak tadı? Seninkinin nasıl tadı bakabilir miyim? Üzerinde çilekli mi muzlu mu seninki?
Çilekli ve muzlu.
Gösterir misin üzerindeki resmi arkadaşlara? Senin meyveli yoğurdun tadı çilekli ve muzluymuş. Kardeşin Emre'ninki çok değişik bir tatta, vanilyalı. Galiba Emre bunun tadını beğenmedi. Biz de ona yenisini açarız. Kırmızı renkli olan, yani üzerinde çilek resmi var. Senin meyveli yoğurdun çilekli olsun. Vanilyalıyı senin yerine ben yiyebilirim Afacan.
Afiyet olsun koçum, yarasın. Tadı nasıl? Seninki vanilyalıydı. Sana bir tane de sonra çilekli Donino meyveli yoğurt verdim. Ama sen sonradan vanilyalı meyveli yoğurdunu da yemeye başladın. Tadı lezzetli olmalı. Bırakamıyorsun. Afiyet olsun. Yalnız nefes almayı unutma. Çok mu lezzetli? Aferin. Maşallah. Sen doyamadın. Bırakmak istemiyorsun. Yalnız içinde kalmadı, biliyorsun değil mi sen? İçinde kalmadı. Sana bir tane daha markete gidip alabilirim. <laughs> Çok komiksin Emre, çok komiksin. Bitti mi? Hadi biz bunu götürelim. Artık bitmişini çöpe atalım.